yirmi yedi Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Esra Erol da programında on sekiz yaşında evli bir erkeğin yanına kaçmış ve o adamın karısıyla birlikte aynı evde yaşamak zorunda bırakılmış genç bir kızın sinir krizi geçirdiğini gördük. Ve bu bahsi geçen olayın görüntüleri de internette bol bol paylaşıldı. Programın yapımcıları bu videoyu farklı formatlarda, farklı boyutlarda, farklı farklı yerlere yüklemişler. Paylaşılan videolardan birkaç tanesi farklı uzunluklarda hem A T V'nin kendi YouTube kanalında hem de Esra Erol'da YouTube kanalında paylaşılmış bulunmakta. Şu anda tam yedi adet video var olayla alakalı olarak ve görüntülenme sayıları da bir milyonu aşmış durumda. Yine yirmi yedi Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Ekşi Sözlük'te Esra Erol adına bir başlık açıldı. Esra Erol'un rating uğruna yaptıklarıyla alakalı bir başlıktı bu ve bu başlığı açan kişi de bu videoyu Instagram'da bir arkadaşının kendisiyle paylaşması sonucu gördüğünü söyledi. Yani YouTube dışında da başka platformlarda da yani bu video sürekli olarak paylaşılıyordu. Hemen o gün içerisinde. Bu görüntüleri paylaşanlar yapımcılar, başkaları değil. Bahsi geçen videoyu burada sizinle paylaşmayacağım. Olayı kısaca anlatacağım sadece. on sekiz yaşındaki kızları evli bir adama kaçtığı için çok büyük bir korku ve endişe içerisinde olan bir ailenin kızlarını aramak için Esra Erol'la programına çıkmasıyla başladı bütün olaylar. Ailenin gözlerindeki o korkuyu ve perişanlığı görmemeniz imkansız. Çünkü kızlarının sağlığından, hatta can güvenliğinden endişe ediyorlardı. Yani kızlarının başına çok kötü bir şey gelebileceğinden endişe ediyorlardı. Aile kızlarını ararken kızın evli bir adama kaçtığı mevzusu gündeme geldi ve daha sonradan fark edildi ki bazı aile üyeleri de zaten bu ilişkinin farkındaydı. Yani aslında kız bir anda çılgın atıp ben evli adama kaçıyorum gibi bir şey içine dahil olmamıştı. Ailenin de haberi olan bir ilişki içerisindeymiş. Esra Erol kızı programa getirerek kızın ailesiyle yüzleşmesi gerektiğini söyledi ve kız da bunu yüzünün gösterilmemesi şartıyla kabul etmiş söylenene göre. Stüdyonun ufak bir odasında ailesinden uzak bir yerde onlarla konuşmayı kabul ediyor kız. Ama daha sonra Esra Erol arkasında bir kamera ordusuyla birlikte o küçük odaya girerek direkt olarak kızın yüzüne zoom yapıyorlar. Kız da kameraları görünce hem korkuyor hem de bir sinir krizi geçiriyor ve beni çekmeyin diye bağırmaya başlıyor. Yani şu anda bile videoları izlerseniz kızın yüzünü kabak gibi görebilirsiniz. Hiçbir şekilde kapatmadılar. Ve Esra Erol'un da tam olarak dediğini okuyayım. Lütfen aynı isyanı iki çocuklu bir adam sana farklı şekilde yaklaştığında bedenini korumak için de göster.
Shut your bitch ass up!
Kanala ilk defa denk geldiyseniz hoş geldiniz. Abone olun. Instagram falan. Bugün biraz son zamanlarda internette Esra Erol ve diğer bazı isimler hakkında neler konuşulmuş onlardan bahsedeceğim. Bahsi geçen mevzunun hemen ardından Esra Erol daha uzun bir biçimde kızın hayatını koruması gerektiğinden, kendi geleceğini düşünmesi gerektiğinden bahsediyor ve ardından da olayı biraz daha babalara nasihate çeviriyor açıkçası. İnsanın babası yaşında birisi ona dokunduğunda bunun ne demek olduğunu anlasınlar, ne olur çocukları bu şekilde yetiştirin gibi bir laf da söylüyor kendisi.
Yani öyle sadece kıza parmak sallayıp had bildirmiyor. Evet, bunu yapıyor ama devamı da var. Ve biliyorum şimdi devamı da var, niye söylemedin diyecek olanlar için bu kısmı eklemeyi tercih ettim. Lütfen yaşıtlarıyla arkadaşlık kursunlar ve o arkadaşlıkların hangi boyutta ve nasıl olması gerektiğini kavrasınlar. Çocuklarınıza kendi yaşıtlarıyla arkadaşlık yaptığı zaman onları aşırı derecede baskılamak ve kısıtlamak yerine tam tersi o arkadaşlıkların hangi seviyede kalması gerektiğini öğretin diyor Esra Erol o konuşmasında. Konuşmanın geri kalanında da ailelere, babalara özellikle yani işte artık bu baskıcı tavırların işe yaramadığını görmüş olmaları gerektiğine dair bir şeyler söylüyor. Yine bir hafta öncesinde bu sefer Müge Anlı'da aynı şekilde bir mevzu yaşanmıştı. on dokuz yaşında okumak için evden ayrılan bir kız kırk iki yaşında çok alakasız bir insanla bir anda evlendiğini duyurmuştu ve ailesi de bu konuda şoka girmişti resmen. Çünkü kız aynı zamanda geceleri şeytanlar bana musallat oluyor, ellerimde yaralar çıkıyor, ben bu adamla birlikte olunca bu tür sıkıntılar ortadan kalkıyor gibi bazı şeyler de söylemişti. Yani ortada bir psikolojik sıkıntı ve muhtemel bir madde bağımlılığı var. Bu programda bahsi geçen o üfürükçü adam, yani işte kendisine şeytanların musallat olmamasını sağladığı iddia edilen adam, bizi alıp karakola götürüyorlar, ters bir şey olsaydı beni içeri atarlardı diye kendini savunuyor. Mesele de o değil mi zaten? Sizi içeri atmıyorlar. Ki bu bahsi geçen adam zaten üniversite civarlarında dolanıp kızları ağına düşürmek için çaba gösteren bir insanmış. Bir sürü insan aradı, kendisi hakkında bir sürü şey söyleyen oldu. Kızlardan faydalanmak için bir menfaat ilişkisi kurmak için bu şekilde davranışları olan bir insanmış. Aynı şekilde geçen haftalarda Müge Anlı da yine bir suç makinesiyle evli olup kocasının kendisini boşayıp on yedi yaşında istismar ettiği bir kızla sırf hapse girmemek için evlenen ve ailesine hakaretlerde bulunan bir insanla aynı evde yaşamak zorunda kalan bir kızı da işlediler konu olarak. Kız ailesine geri dönmek istemiyordu. Her ne kadar annesine anne ben burada güvende değilim, çocuklarıma bana zarar verecek gibi bazı açıklamalar yapmış olsa da programa çıktığı zaman eski kocasının yanında kalmak istediğini, nasıl olsa o kişiden boşanıp kendisiyle tekrar evleneceğini düşündüğünü söylemişti. Müge Anlı da sana bu kadar kötülük yapmış bir insanla neden hala aynı evde kalmak istiyorsun? Ailene bu kadar hakarette bulunan ve sana tehditler yağdıran bir insanla neden hayatını hala sürdürmek istiyorsun gibi bir şeyler söylemişti. Ve kız da buna bunlar normal şeyler, herkesin başına gelebilir, olağan şeyler diye cevap vermişti. Size bunları hatırlatıyorum çünkü varmak istediğim bir nokta var. Ve bu nokta her zaman bir şekilde göz ardı ediliyor. Bir şekilde sanki mesele on sekiz yaşında kocaya kaçan kızın tercihleriymiş gibi gösteriliyor. Ama aslında mesele bundan daha farklı. Durum bu değil. Durum kızların bunu normal zannetmesi.
Bize bu kadar inanılmaz ve absürt gelen meseleler bu kızların hayatında normal bir olay. Kızlar bunu normal olarak addediyor. Esas mesele bu. Esra Erol demişti ya, kızlarınıza insanların bu şekilde yaklaşmasının ne demek olduğunu öğretin. Bu adamların kötü niyetli olduğunu bilerek büyüsünler diye. Bu şekilde kızların kendilerini kontrol etmesi gerektiğini söyleyerek yine adamları boşa çıkarmıştı. Orası ayrı bir şey. Ama mesele şu. Bu kızlar bu insanlarla ilişki kurmanın normal olduğuna inanarak yetiştiriliyorlar. Normalliği bırakın, çok güzel bir şey olarak görüp aşk yerine koyup hayatlarının baş köşesine koyuyorlar resmen. Çünkü hayatlarında yapacakları başka bir şey yok. Okumamışlar, muhtemelen çalışmamışlar, çalıştılarsa da tam anlamıyla sömürülmüşler ve başka bir şey istiyorlar ve akıllarına da direkt olarak bu geliyor. Hiç şaşmaz. Gerçi ben bugün bu meselelerden konuşmayacağım. Daha önceden konuşmuştum, muhtemelen ileride tekrar konuşuruz birlikte bu konuyu ama bugün esas mesele bu değil. Yine de siz bu verdiğim örnekleri bir süre cepte tutun. Geri geleceğim bu noktaya. Bugünkü mesele Esra Erol'un on sekiz yaşındaki bir kız üzerinden vermeye çalıştığım mesaj ve aldığı tepki. Yani aslında internette konuşulan mesele bu. O yüzden videoya taşıyorum bunu. Eğer Esra Erol o bahsettiği şeyleri en başta kızın ailesine ve kızı bu duruma düşüren o adama söyleseydi bu kadar çok tepki almayabilirdi ama bir şeyleri kızın yapması gerektiğini söyleyerek ona parmak sallamayı tercih etti o. Buna çok benzer bir mesele Amerika'da siyahi kızlara karşı yapılıyormuş. Onun da videosunu bulursam burada sizinle paylaşacağım. Çünkü gerçekten çok sinir bozucu bir şey. Orada da mesela on sekiz yaşında ve daha küçük siyahi kızların cinsel anlamda kendilerini koruması gerektiğini ve kendi bedenlerinden çok erken yaşta sorumlu olmaya başladıklarından bahsediyordu. Ama işte on sekiz yaşından küçük siyahi bir kıza karşı istismarda bulunan insanlara karşı çok fazla yaptırım yoktu. Aynen şu an burada ekonomik olarak çok iyi seviyelerde olmayan ailelerin kızlarına uyguladığı baskı gibi. Ya da işte Esra Erol gibi tiplerin çıkıp bu kızları eğitmeye çalışması gibi. Halbuki eğitilmeye ihtiyacı olan kişi kim? Suçu işleyen kişiler. Islah edilmesi gereken kişiler onlar. Herkesin kendisini korumak veya kendisine iyi bir hayat çizmek gibi bir sorumluluğu olabilir. Ama diğer insanlardan neden daha fazla tepki toplasınlar? Konuşulan şey tam olarak buydu zaten. İnsanlar Esra Erol'un kıza parmak sallamasını biraz art niyet olarak gördüler. Bakın ben demiyorum, insanlar diyor. Bazı insanlar Esra Erol'un bu tür tepkilerden nemalanıp daha fazla izlenme elde etmek için bazı şeyleri kullandığını iddia ediyor. Ve bütün bunları yaparken kendi sosyal çevresinde, kendi muhatap olduğu bazı insanlara karşı biraz ikiyüzlülük yaptığını söyleyenler de var. Bu lafı gidip İbrahim Tatlıses'e söyle, bunu gidip Mehmet Ali Erbil'e söyle, bunu gidip Acun Ilıcalı'ya söyle gibi bazı tepkiler gelmiş. Ekşisözlük başlığında görebilirsiniz. İnsanların içine sinmeyen bir şey var. O da türlü sapkınlıklara, kişisel tercih diye insanların davranışlarına kör maymun oynamaları. Yani maddi durumu yerinde olan insanlar bu tür ilişkilere girdiğinde normal bir şey olarak görülüyor. Ama ekonomik durumu çok da kuvvetli olmayan insanların kızları bu tür ilişkilere girdiğinde yozlaşmış bir millet oluyor.
Bu tür durumlarda on sekiz yaşında daha nasıl bir hata yaptığını bile farkında olmayan bir kız çocuğuna böyle parmak sallayıp had bildirmek de insanların canını sıkıyor açıkçası. Müge Anlı bu benzer konuları işlediğinde, bu bahsettiğim örneğini verdiğim konuları işlediğinde olaylar bu kadar büyümedi çünkü Müge Anlı bu durumlara daha farklı yaklaştı. Kıza herkesin ortasında parmak sallayıp had bildirmedi. Olayı reyting malzemesi haline getirecek bir şekilde sokmadı. Olayı izledik. Ailelerin olayla yüzleşmesini izledik. Kızların olaylarla yüzleşmesini izledik. Kızlara bir şans verdi, ortada bir sıkıntı varsa bize söyleyebilirsin diye. Ama onun dışında bu olayı büyüterek insanlara parmak sallamadı mesela. Olay orada bitti, kapandı. Ha Müge Anlı kafayı adamlara taktı ama yani ikisine de taktı özellikle. Hem o kırk iki yaşında kızla evlenip çok normal bir şey yapmış gibi aileye saldıran o kart zamparaya da bir şey söyledi. Karısına işkence edip on sekiz yaşından küçük kızları istismarda bulunan ve hapse girmemek için onlara nikah kıymayı düşünen insana da kafayı taktı. Ama bu süreçte bu olayları yaşayan kadınlara daha uzlaşmacı bir şekilde yaklaşmaya çalıştı. Aralarındaki farkı sadece izleyen anlar. Bu olaylar bu kadar gündemdeyken, yani Esra Erol on sekiz yaşındaki bir kıza kendi vücudunu korusaydın o zaman böyle bağırsaydın diye had bildirirken paylaşılan videolar gündeme gelince bazı ünlüler de bu duruma tepki gösterdi. Bunlardan bir tanesi Hazal Kaya. Kameraların önünde suratına suratına bağırarak o küçücük kıza söylediklerinin öldürülen, şiddete uğrayan kadınlara orada ne işi varmış demekten ne farkı var? Sen kimsin de yayına çıkmak istemeyen, belli ki ağır bir travma yaşayan bir kadın üzerinden şov yapıyorsun. Ünlülerden tepki gelince ve Ekşi Sözlük'te bu bahsi geçen başlık açılınca Esra Erol kendini savunma ihtiyacı hissetmiş. Ama bu konuda hatalarından özür dilemek veya benim de yanlış yaptığım şeyler var, yapmamalıydım diyerek değil. Siz beni linç ettirmeye çalışıyorsunuz, siz beni çekemiyorsunuz, siz beni kötü göstermeye çalışıyorsunuz, ortada sistematik bir saldırı var şeklinde kendini savunmaya çalıştı. <laughs> Bir de kendini savunmaya çalışırken bir önceki işlediği konuda, yani engelli bir kızın ailesi tarafından istismara uğraması durumunda insanların tepki vermediğini, sadece bu konuda tepki verdiğini, bunun da artık ne anlama gelmiş olabileceğini sorduğunu ben kendi gözlerimle gördüm. Bak işte bu direkt olarak ad hominem. Bu çıkarımı yapan sensin. İki tane çok farklı, alakasız konuyu birbiriyle çakıştıran ve bu insanların buna tepki vermediğini düşünen sensin. O kişilerin sessiz kaldığıyla alakalı ortada bir bilgi yok veya o kişilerin bu konularda ikiyüzlülük yaptığına dair herhangi bir gerçeklik yok ama bu çıkarımı yapan sensin. Ve ayrıca yine bahsedeceğim, Esra Erol'un orada sistematik bir şekilde bu videolar yayınlanıyor ve bana saldırıyorlar şeklinde yaptığı bir açıklama var. Farklı sürelerde, farklı formatlarda, farklı platformlarda bu videoları paylaşanlar kendileri.
İnsanlar bunu kendileri paylaştığı için izliyor. Ve insanlar bu gözlerine sokulan meseleleri izleyip kendi fikirlerini ifade ettiğinde de Esra Erol'u linç etmiş oluyorlar. Esra Erol'un kendisini savunma biçimi daha çok ben gavat demedim kavas dedim şeklindeydi. Ben kızları korumak istedim, tek derdim kızları korumak. Onlar da kendilerini eğitsin istedim şeklindeydi. Ayşen Şahin şunu söylemiş. Kriz iletişiminde yeni bir facia. bir. Sözlerim yanlış anlaşıldı. Hayır, yanlıştı. iki. Suçlama. Siz neden sustunuz? Gibi bir suçlama yani. Kim onlar? Kimse susmadı. üç. Kız çocuklarını eğitelim. Adamların suçu yok mu? Adamlar evrimleşsin artık. dört. Kadın savunucu diye bir şey yok. Kadın hakları aktivisti var. Esra Erol orada kadın savunucusuyum ben şeklinde ilginç bir terimi literatüre katmaya çalıştı galiba. O yüzden bu şekilde söylemiş. Yani kısacası ben suç kabul etmiyorum. Siz beni kasıtlı olarak yanlış anladınız. Üstüne bir de ad hominem. E peki buna buna niye hiç cevap vermediniz ki? Cevap vermişler halbuki mesela kendisi bilmiyor. Ve ardından da kızların eğitilmesi lazım. Kızların kendini o ecnebilerin policing dediği şey yapması lazım kendi vücutları için. Yani eğer anlarsa suratına suratına Hazal Kaya'nın da dediği gibi nerede hata yaptığını madde madde açıklamış Ayşen Şahin. Ama tabii burada Esra Erol'un kaygısı bir şeyler öğrenip kendini geliştirmek gibi durmuyor. Sanki kaygısı başka bir şey gibi duruyor. Bilmiyorum artık ne olabilir. Daha ne söyleyebilirim Georgie? Şahsen ben olsam Hazal Kaya gibi bir insana had bildirmek gibi bir düşünce aklımın ucundan <laughs> bile geçmez. En azından o noktada yani. Yani benim kendi programım RTÜK tarafından Türk toplumunun aile ve ahlak yapısına uygun olmadığı ve onları yozlaştırdığı sebebiyle yayından kaldırılıyorsa kimseye bir şey söylemeye hakkım yok diye düşünürüm. Utanırım yani biraz. Ama tabii ben olsam bu. Yani çünkü kendisi bu aile ve ahlak yapısını bozduğu iddia edilen programları yaparken, insanları yozlaştırdığı iddia edilen programları yaparken, bundan para kazanırken ve ortada bu şekilde bir hassasiyet üretmemişken Hazal Kaya gibi bir insan kendisine çok iyi paralar kazandıran diziye rest çekip ben o bekaret kontrol sahnesinde oynamam deyip diziyi bırakmıştı. Yani kendisi o kadın savunuculuğu mevzusuna girmeden çok çok önce Hazal Kaya zaten bu konuda gereken tavrı koymuştu. Ve bunu da kimseye reklam etmemişti zamanında. Birçok insan merak ediyordu Hazal Kaya niye diziden ayrıldı diye. Hazal Kaya'yı şımarık bir insan olarak gösterdiler. Şükürsüz bir insan olarak gösterdiler. Yaptığının yanlış olduğunu iddia ettiler. Onun üstüne düşen görevin kendisine biçilen rolü oynaması <laughs> gerektiğini söyleyenler oldu. Bilemiyorum yani maddi kaygılar gütmeden bu tür şeylere öncelik veren, hassasiyet gösteren bir insana da had bildirmeye kalkmak bana düşmez gibi geliyor. Kimseye düşmez. Bu mevzularda kim ad hominem yapıyor, kim demagoji yapıyor onlardan uzak durmak gerek. Bak aynı şey Ekşi Sözlük'te yorum yazan insanlar için de geçerli. Çünkü onlar da olaydan çok fazla sapıp sırf Esra Erol'u linç etmek için bazı şeyler söylediler, söylemediler diyemeyeceğim şimdi. Ama yanlış yerden linç etmeye kalktılar. Mesele o. Benim en sevmediğim şeylerden bir tanesi de daha önceden söylediğim gibi Müge Anlı ile Esra Erol'un kıyaslanması, hatta ikisinin aynı kefeye konması. Ne zevksiz bir kıyaslama dostum.
İkisini aynı kefeye koyanlara böyle gidip parmak sallayıp bu tepkiyi fikir oluşturmak için çırpınan iki tane beyin hücreni korumak için de verseydin ya şeklinde bağırmak istiyorum ama bilemiyorum artık. Belki bir gün Mügeciğim hakkında bir video yaparım. Onun da tırt yanları var ama kesinlikle ayrı bir videoyu hak ediyor. Neyse, bu hafta bunlar çok fazla gündeme geldi. O yüzden ben de videoda bunu konuşmak istedim. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı da merak ediyorum ayrıca. Yorumlarda durumlara sövelim, söylenenlere sövelim ya da artık bilmiyorum birbirimize falan sövelim. Ama durumu bir konuşalım istiyorum gerçekten. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hadi ben gideyim de pizza gelsin.